Merhaba, ben Meltem Baslo, kırk üç yaşındayım. Daha önce hiç spor yapmamıştım. Biraz sırtımda hafif bir eğrilik var. Ondan kaynaklanan bazı ağrılar oluyordu. Onun haricinde düz tabanlığım var. Biraz ilerlemiş bir düz tabanlık. Çocukluğumdan beri, yani okulda dahi spor yapmış birisi değildim. Ama yaş ilerledikçe yattığım zaman sırtım falan ağrıyordu. Biraz kendime yatırım yapmalıyım artık dedim. Ve ailede de zaten hekimler çok. Onlar da özellikle bir baktıralım, fizyoterapi bir şeyler derlerken pilatesin çok daha uygun olduğunu bir takım deneyen arkadaşlarımdan da duydum. E, zaten burayı arkadaşlarımıza tavsiye etmişti, tanıdığımız insanlar da hepsi. Dediğim gibi iki sene kadar evvel başladım. Yani ilk başta çok zorlanacağımı zannediyordum ancak bu birebir çalışmalarda zaten sizin fiziksel yapınıza, bazı sıkıntılarınıza göre programlar düzenleniyor ve aşamalı olarak gidiyor bütün çalışmalar. Bende de aynı şekilde benim kadar geç başlamış ve hiçbir şey yapmamış bir insan için bile çok düzgün bir programla haftada önceleri üç gün gelerek şimdi ikiye indirdik. Düzenli gelerek ama belli bir seviyeye çıkabildim. Bir takım kaslarım gelişmeye başladı. Sırtımdaki şekilsizlik yüzünden oluşan ne diyeyim formasyon bozuklukları da kaslar açısından düzenlendi. E, sırt ağrısı diye bir şey kalmadı zaten, o artık mevzu bahis değil. E, ve artık buna tabii belli bir ritme ulaştıktan sonra biraz daha azaltarak e, ömür boyu umarım devam etmeyi düşünüyorum. E, iş yaşantısında herkes masa başında oturuyor, biraz problemler de ondan çıkıyor zaten. Duruşunuzu dahi fark etmiyorsunuz orada ne kadar yanlış durduğunuzu. Yürürken taşıdığınız şeyler, laptoplar, bilmem neler hepsi fark ettiriyor e, vücudunuzdaki şey dengesizliklerin e, artmasını. Artık daha bilinçli yaklaşıyorum açıkçası. Yatarken, otururken, kalkarken, çalışırken her şeye e, sirayet ediyor pilateste size öğretilen şeyler. Sadece bir, bir saatlik bir çalışma değil yani. Bu bir hayat tarzı haline geliyor. Böyle bir şeye başladığınız zaman e, yediğinize içtiğinize dikkat etmeye başlıyorsunuz. Bu birçok aşamalı bir şey. Yani başkasının söylemesi de gerekmiyor. Mantıklı bir insan bunu dört tarafından tutarak yapıyor, devam ettiriyor. Dediğim gibi bir hayat tarzı haline geliyor. Sizi kısıtlamayan ama çok şey getiren bir hayat tarzı. Umarım uzun müddet sürdürebilirim diye düşünüyorum.